Merhaba, Emel Hobi Evi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sizlerle beraber bu videomuzda renkli bir bebek battaniyesi çalışalım istedim arkadaşlar. Elinizde kalan 100-150 gramlık ipleriniz varsa eğer ve devamında bulamıyorsanız 6 veya 7 yumaktan bu battaniye rahatlıkla örebilirsiniz. İplerinizin aynı özellikte olmasına dikkat edin. Yani kotonla koton ipleriniz varsa veyahut da yünlü iplerinizle yünlü iplerinizi örmeye gayret sarf edin. Kotonla yünlü ipleri asla karıştırmayın. Çünkü koton esnemeyen, yünlü ip de daha çok gevşeyen bir ip olduğu için battaniye örerken bu iki ipi tercih etmeyin arkadaşlar. Özellikle de hemen hemen yakın olsun. Kalınlıkları da öyle. Şimdi ben zincir çekerek başlayacağım. Anlatımı başlamadan önce de kanalıma abone olursanız, yorum ve beğenilerle desteklerseniz çok sevinirim. Şimdi sarı ipimle ben 6 tane zincir çekerek başlıyorum. 3, 4, 5, 6. Bir buraya yuva yapıyorum arkadaşlar. Eğer şimdi 20 tane biz buraya trabzan dolduracağız. Eğer 6 tane zincir az gelirse 7 çekin arkadaşlar. Şimdi kafesimize trabzanlarımızı örmeye başlayacağız. Dilerseniz benim bu şekilde de örebilirsiniz. Dilerseniz çiçek yapıp çiçekten motif büyüterek de devam edebilirsiniz. Bununla ilgili, yani ortasında çiçek olup da büyüyen bir battaniye istiyorsanız ben bir lif çalışmıştım arkadaşlar. Orada da bir çiçek yapımım var. Dileyen onu da yapabilir. Şimdi 3 zincir çekerek yukarı çıktım. Örgümüz üçlü trabzanlar şeklinde olacak. Doluyoruz. Yuvaya batıp bir ip alıp yuvadan, yani ipimizden 3 kere de bakın 1, 2, 3 kere de yukarı çıktım. Doladım tekrar. Bir üçlü trabzan daha yaptım. Doladım. Bir üçlü trabzan daha yaptım. 4 oldu. Doladım. Bir üçlü trabzan daha yaptım. 5 tane yaptım arkadaşlar. Şimdi zincirlerimizi çok sıkı çekmeyelim. 3 zincir çekiyorum. Sıkıysa 4 çekin. Tekrar kafese girip yan yana 5 tane üçlü trabzanımı yapıyorum. Dileyen ipi ince ise eğer arkadaşlar ikili yapsın. Trabzanlar ikili trabzan yapsın. 4 oldu. Bir tane daha yapıyorum. 5 oldu arkadaşlar. Tekrar 1, 2, 3 zincir çekerek döndüm. Tekrar 5 tane yan yana üçlü trabzanımı yapıyorum. Şunları yaklaştıralım. Biraz alanımız açılsın. 3, 4 ve 5. Tekrar 3 zincir çekelim. Şurayı biraz açalım. Alan açılsın. Şimdi tekrar 1, 2, evet, 3, 4 ve 5. Dileyen burayı sihirli halkada başlayabilir. Bu şekilde bir küçük bir kare motifimiz oldu. Şimdi 3 zincir çekelim. İlk trabzanımızın tepesine batıp kaydırıp bir zincir çekip ipimizi her sırada kesiyoruz arkadaşlar. Şimdi şunu da biraz şöyle çekelim, ufaltalım arkadaşlar. Hemen şu ipimizi arkaya alıyoruz. Örerken her sırada bu ipleri yedireceğiz arkadaşlar. Şimdi bundan sonra hangisini örelim? Yeşil alalım. Yeşil ipimizi aldım arkadaşlar elimize. Şuradan başlayarak, bakın ilk kafesten başlayarak örmeye başlayalım. Hemen sabitleyelim. 1, 2, 3 zincir çektim. Doladım. Şimdi 3 kere de bir trabzanımı yaptım. 2 tane yan yana trabzanım oldu. 1, 2, 3 zincir çektim. Doladım. Bir üçlü trabzanımı ördüm, bitirmedim. Tekrar doladım. Bir üçlü trabzan daha yaptım. 2 tane trabzanım oldu. Kapattım. 1, 2 zincir çektim. Sadece köşelerde 3 zincir çekeceğiz. 2 zincirimizi çektik ve devam edelim. Şimdi biz buraya 2 tane daha yapacağız. 1, 2, bitmemiş trabzanımı yaptım, doladım. Üçüncü trabzanın üstüne de 2 tane yapıyorum. Üçlü trabzanlarımı bitirmeden 4 tane örüyorum. 5 tane ilmeğim oluştu. Hepsini kapatıp bir zincir, 2 zincir doluyorum. Şimdi bu noktaya, yani 3. trabzana 1, 2 tane yaptım. Doladım. Kafese atlıyorum direkt. 3 ve 4. Yine 4 tane üçlü trabzanımı ördüm. Kapattım, 2 zincir. Doladım. Şimdi buraya 2 tane üçlü trabzanı bitirmeden örüyoruz. Yani birincisini ördüm. İkincisini ördüm. Kapattım. Köşe noktamızı yapıyoruz. 1, 2, 3 zincir. Doladım. Yine aynısını tekrarlıyorum. Yani 2 tane üçlü trabzanı bitirmeden örüyorum. Köşe noktasında hep bu şekilde yapacağız laleleri arkadaşlar. Kapattım. 1, 2 zincir doladım. Şimdi son kez bu kafesi 2 tane üçlü trabzanımı yaptıktan sonra bitirmeden, tabii ki örgümüz hep bitirilmeden örülüyor arkadaşlar. Tekrar doladım. Bir üçüncü bu beşli trabzanın üçüncü trabzanın üstüne yine Üçlü trabzanlarımı yapıyorum 2 tane bitirmeden ve kapatıyorum. 1, 2. Doladım. Tekrar bu üçüncü trabzanın üstüne 2 tane yapıyorum. Tekrar doluyorum. Bu köşeye geliyorum. 2 tane de buraya yapıyorum. Kapatıyorum. Yine köşe noktasına geldik arkadaşlar. Bakın her köşede 8 tane trabzan olmak zorunda. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Şu ortadaki 4 trabzan sürekli bizim her sırada artışımızı sağlamış olacağız ve oradaki zincirlerimiz 3. Eğer eliniz sıkıysa 4 çekin. Şimdi doladım. 2 tane üçlü trabzanımı örüyorum. Kapatıyorum. Köşe noktasını, yani burası artırma. 3 zincir çektim. Yine 2 tane üçlü trabzanımı örüyorum. Kapatıyorum. 2 zincir çekiyorum. Doluyorum. Bu kafese son kez 2 tane yapıyorum. Tekrar doladım. Ve 1, 2, 3. trabzanın üstüne 2 tane üçlü trabzanımı bitirmeden örüp hepsini beraber çekiyorum. Doladım. Pardon, zincir çektim, doladım. Bir üçlü trabzan buraya, ikinciyi de buraya yaptım. Son köşemizdeyiz. Son köşemizi atladım. Hemen 1, 2 tane yaptım. Kapattım. Artırma noktasındayız. 1, 2, kapattım. Köşedeyiz. 3 zincir. Tekrar 2 tane üçlü trabzanımı örüyorum. Kapattım. 2 zincir çekiyorum. 2 tane bu noktaya yapıyorum arkadaşlar. Doladım. 1, 2, 3. trabzanın tepesine 2 tane yapıyorum. Kapattım arkadaşlar. Tekrar 2 zinciri çektikten sonra bu noktaya 2 tane yapıyorum. Doladım. Kafese atlayıp 2 tane buraya yapıp, çünkü burada 6 tane var bakın. 2, 4, 6, 8 de burası oluyor. Kapattım lalemi. Bir zincir çektim ve başladığım noktadaki trabzanın tepesine kaydırmayla bir zincir çekerek bu sıramı da bitirdim ve ipimi de yine kestim arkadaşlar. İpimizi de arkaya alıp bir üst sıraya çıkalım beraber.
Evet. Böyle bir motifimiz oluştu. Şimdi üçüncü ipimizi alalım. Pembeyle devam edelim. Ben her zaman biten noktanın bir öncekinden başlarım her zaman için. Hemen buradan köşe noktasından ipimi yine sabitleyeyim. 3 zincir çekerek başlayalım arkadaşlar. Hemen ilk trabzanımızı yapalım. Ben bu ipimi hep dönüşte yediririm arkadaşlar. Hemen 3 zincirimi çektim. Evvela köşemi yapıyorum. 2 tane üçlü trabzanı bitirmeden örüyorum. Kapattım. Burası bizim artırma. 2 zincir. Hemen 2 tane bu noktaya yaptım. Doladım. Önümde bir lale var. Bakın burada da iki zincirli alanlarımız var. Hemen oraya batıp 2 tane de bu noktaya yapıyorum. Kapattım. 2 zincirimi çektim. Tekrar bu lalenin içine 2 tane yapıyorum. Trabzanımı bitirmeden doladım. Diğer lalenin kafesine atladım. Kapattım. 2 zincir. Tekrar bu lalenin içine 2 tane yapıp diğer laleye atlıyorum. Kapattım. 2 zincir. Tekrar doladım. 2 tane buraya yaptım. Köşe noktasına geldik. Bu arada bu ipimizi yedirelim. Doladım. 2 tane de kafese yapıyorum köşeye ve lalemi bitiriyorum. 2 zincir. Şimdi 2 tane trabzanımı yapıyorum. Burası artırma noktası. Kapatıyorum. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Köşe noktasındayız. Yine 2 tane üçlü trabzanımı tek örüp bu şekilde ikisini beraber kapatıyorum. 2 zincir çektim. Her köşede 8 tane trabzan olacak. 6.'yı ördük. Şimdi 8. 7. ve 8. bu noktaya yaptıktan sonra doladım. Yine önümdeki laleye atladım. 2 tane de buraya yaptım. Kapattım. 2 zincir çektim. 2 tane bu noktaya, 2 tane diğer lalenin içine. Kapattım. 2 zincir.
2 tane bu noktaya. Şu ipimizi bırakalım. 2 tane de buraya yaptım ve toplamda 5 ilmeğimin hepsini beraber çektim ve 2 zincir çektim arkadaşlar. Şu ipimizi de yedirdiğimize göre artık kesebiliriz. Evet. Devam edelim. Şimdi tekrar buraya 2 tane yaptık ve köşeye geliyoruz arkadaşlar. Köşe noktasındayım. Hemen bu köşeye 2 tane daha yapıyorum. Lalemi bitiriyorum. 4 tane trabzan. 2 zincir çektim. Şimdi 2 tane üçlü trabzanımı yapıyorum. Artırma noktası. 3 zincir. Tekrar 2 tane üçlü trabzanımı bitirmeden örüyorum. 2 zincir. Tekrar bu noktaya 2 tane daha yaptıktan sonra yine diğer 2 tanesini lalenin, ilk lalenin kafesine yapıyorum. Kapatıyorum. 2, 4, 6, 8 tane köşelere trabzanlarımızı oturtturmuş olduk. Şimdi 2 zincir çektikten sonra tekrar 2 tane buraya, 2 tane buraya kapattım. 2 zincir çektim. 2 tane bu lalenin içine, 2 tane diğer lalenin içerisine bitirmeden üçlü trabzanlarımı ördükten sonra hepsini kapattıktan sonra 2 zincir. 2 tane buraya, 2 tane buraya yapacağız şimdi köşe noktasına yani ve artırmamızı yapacağız. Kapattım. 2 zincir. Şimdi 2 tane trabzanımı yapıyorum. Kapatıyorum. 3 zincirimi çektim. Artırma bitiriyorum şu anda. Evet, 6 tane trabzanımızı örmüş olduk. Şimdi şu ipimizi de şuradan yedirelim arkadaşlar. Köşeye son 7. ve 8. trabzanlarımı ördükten sonra sıradaki ilk laleye atlayacağım. Evet, 4 tane üçlü trabzanımı bitirmeden ördüm ve kapattım. Kapattığımla beraber 2 zincir. Evet, bu sıramız da bitmek üzere arkadaşlar. Battaniyemiz sürekli bu şekilde tekrar ediliyor arkadaşlar. Dilediğiniz renkleri sıralamasını yapabilirsiniz. İplerinizin aynı özellikte olmasına gayret sarf edin arkadaşlar. Videonun başında söylemiştim. Koton ipleri kotonlarla, yünlüleri de yünlülerle örüp değerlendirin. Koton ve yünlü ipleri yan yana getirmemeye çalışın. Evet. Son kez sıramızı örelim. Köşeye geldim. İki tane de köşeye yapıyorum. Kapattım. İki zincirimi çektim ve başlangıç noktama geldim. Ve ipimi yine kesiyorum arkadaşlar. Temizliğimizi de yapalım arkadan. Evet. Bu ipimizi bir üst sıraya giderken yedirip ondan sonra arkadaşlar keseceğiz. Bu şekilde motifimiz istediğimiz büyüklükte devam edecek arkadaşlar. Şimdi ben hazırda örmüş olduğum bir battaniyem vardı. Battaniyemizin kenarını nasıl çalışacağız onu beraber devam edelim. Evet arkadaşlar, daha önceden çalışmış olduğum battaniye üzerinde sizinle beraber kenar oyasını çalışalım. Ben battaniyemi koton iplikle ördüm arkadaşlar ve ipim de Oxford İpliğin Eco Koton ipleri www.oxfordiplik.com adresinden bu iplere ulaşabilirsiniz. Hemen köşe noktamızı alalım ve örmeye başlayalım arkadaşlar. Köşeden başlayacağız yine. Şu şekilde şunu da koyalım. İpimizi alalım arkadaşlar. Saks sırasındayım ve saksıda bitireceğim ben battaniyemi. Hemen burada ipimi sabitliyorum. Şu şekilde. Ve ben kalın bir tığ ile örüyorum artık. Çünkü bu ipe göre 2,5-3 numara bir tığ tercih etmelisiniz. Hemen doladım tığımı. İlk kafese batarak 7 tane ikili trabzan yapıyorum. Ben bu battaniyemi ikili trabzan olarak ördüm arkadaşlar. Siz eğer üçlü örüyorsanız üçlü trabzan, ikili trabzan örüyorsanız ikili trabzan yapın burayı. Şimdi 7 tane, 4 oldu. 5, 6 ve 7. Hemen sıradaki kafese geldim ve bir sık iğne ile battım. Tekrar doladım. Bir sonraki kafese yine 7 tane ikili trabzanımı örüyorum veya üçlü. Battaniyenizi nasıl ördüyseniz o trabzanla örmeye gayret sarf edin. 4 5, 6 ve 7. Bir sonraki kafese sık iğne. Tekrar doladım. Bir sonraki kafese yine 7 tane trabzanımı örüyorum arkadaşlar. 3, 4, 5, 6 ve 7. Bir sonraki kafese sık iğne. Tekrar doladım. Diğer kafese atladım. Buraya da 7 tane trabzanımı örüyorum. Bütün battaniyemin kenarını bu şekilde dolanıyorum arkadaşlar. Zaten daha da fazla bir şey yapmaya gerek yok üstüne. Bir sıra bu şekilde ördükten sonra battaniyemizin kenarı da bitmiş oluyor. Evet arkadaşlar. Sık iğne bir sonraki kafese. Evet, bu şekilde de bütün battaniyemizin kenarını dolanalım ve battaniyemizi bitirelim arkadaşlar. Anlatımım bu kadardı. İnşallah beğenmişsinizdir. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. İnşallah başka bir videoda görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.